Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte değişik bir şey yapıyoruz. Bugün sizlerle birlikte Play Store'dan indirdiğim iki tane yemek oyununu oynayacağız. Birincisi pizza, ikincisi de böyle bir dürüm oyunu. Hemen başlayalım. Biraz reklam çıkıyor arkadaşlar ama yapacak bir şey yok.
Good job.
Soğan, sarımsak, bu da patates galiba.
Sweet. Awesome. Nice. Perfect.
Bunları okutacağız şimdi böyle.
Good job.
Alışverişimizi ve şeyimizi de kendimiz yapıyoruz, okutmamızı.
Job.
Birazcık reklam çıkıyor arkadaşlar ama ona da artık.
Amazing. Great. Awesome. Perfect. Sweet. Cool. Amazing.
Okutuyorum gördüğünüz gibi.
Awesome.
Evet. Okutma işi tamam.
15 saniyede İngilizce konuşmayı öğrenebilir misin?
Evet, yine reklam maalesef. Malzememiz soğan.
Awesome.
Bir de hep çıkması iyi ya. Her bir bölümden sonra çıkıyor arkadaşlar maalesef ki. Biraz katlanacağız ama ne yapayım.
Amazing.
Kıytırık bir oyun içinde reklamı kapattırmam yani.
Amazing. Cool.
Şimdi sütümüzü döküyoruz.
Amazing.
Yumurta kıralım.
Perfect. Perfect.
Ve karıştıralım. Şimdi reklam çıkacak. Evet, reklamı kapattım şu anda ve hamuru açtım. Şimdi sanıyorum ki sos gibi bir şey yapacağız. Buradaki malzemelere bakınca yağ, bu ne anlamadım.
Cool.
Salçaya benziyor.
Job. Sweet.
Şeker ve de tuz.
Perfect. Perfect.
Karıştıralım. Şimdi pizzamızın üzerine domates ekliyorum.
Fırınımı açtım. Pizzamı koydum ve fırına pizzayı koyduğum anda malzemeler garip bir şekilde arttı. Oyun işte arkadaşlar. Pizzamızı çıkarttık. Şimdi bu pizzayı yiyoruz. Evet arkadaşlar, pizza oyunumuz bitti ve işte bu dürümleri yapacağımız oyuna geldik. Buradan ilk olarak tabanımızı seçiyoruz. Ispanaklı, buğdaylı, domatesli, unlu ve mısırlı var. Ben domatesliyi seçiyorum. Rengi pembemsi böyle hem. Su katacağız. Telefonu çeviriyorum ya ve su dökülüyor. Un, yağ, bu şeker falan herhalde ya da tuz. Karıştıralım. Kısa bir oyunda kısa olacak diye iki oyun şey yapacağım bir videoda. Bu seriden bir tane daha gelecek. İki serilik bir video türü. Bir dahaki seride neler yapacağımız da sürpriz olsun. 2 saniye saçımı bağlıyorum. Hemen yapacağım. Evet, şimdi yağımızı kızartıyoruz. Tabanımızı, lavaşımızı diyelim. Lavaşımızı kızartıyoruz. Malzeme ekleyeceğiz. Şundan ekleyelim. Kaşar. Bir de şundan ekleyelim. Şu etlerden ekleyelim. Cips, domates, marul, biber. Buradan bayağı bir şey ekleyelim arkadaşlar.
Her şeyi ekledim valla. Sarıyoruz bunu. Şimdi buradan tabak falan seçeceğiz. Tahta tabak olsun. Güzel. İçecek seçelim. Kola. Arka plan olarak da şöyle olsun. Evet. Sıra geldi arkadaşlar yemeğe. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay.